Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kanalım için almış olduğum birkaç ürün var. Onlardan bahsedeceğim. Özellikle sahibinden nokta com'dan GoPro beş aldım. Ondan biraz bahsedeceğim. Ee, ilk önce bunu açmak istiyorum. Çünkü bunu açıp şu an çekim yaptığım kamera GoPro beş. Bu da zaten asıl kullandığım kameraydı. Onu buraya monte ettim. Şimdi bu tripodu ben bir milyoncudan aldım. Burada özellikleri var. Burada kullanıldığı çeşitler yazıyor. Burada İng- İngilizce bir şeyler yazıyor burada. İngilizcem yok, anlamayayım. Bunu kaça aldım? altmış lira elli kuruş aldım. elli kuruş indirim yaptı, Allah razı olsun. altmış liraya aldım. Telefon ve kameradan olduğu belli olan işaretler var. Bunu açayım. Ondan sonra GoPro beşimi buna monte edeyim. Siz beni görün. Diğer ürünleri açalım. En sonda GoPro beşi göstereyim ve videoyu bitirelim. Kutu açılışına başlayalım. Keşke bu kadar karanlık olmasaydı. Evet, yani şu tırın içine maalesef bir çözüm bulmam lazım. Çünkü iç aydınlatması sarı renk olduğu için pek fazla aydınlatma olmuyor. O yüzden şu anda görüntü büyük ihtimalle biraz kötü çıkıyor ama edit yaparken bir şekilde bunu ayarlayacağım. Evet. Sadece bu çıktı içinden. Başka bir şey çıkmadı. Kutuyu aşağı atıyoruz. Evet, şöyle bir şey. Hem elde tutulur diyordu ama biraz kaba geldi bana açıkçası. Burada telefon takmak için bir aparat yeri var. İnşallah çıkar bu. Ve evet, bu çıktı. Kameraya takılıyor büyük ihtimalle. Şimdi hemen ben size aldığım GoPro'yu da göstereyim. Şöyle göstereyim. GoPro beş Hero beş Black aldım. Sahibinden nokta com'dan. Açıkçası biraz tereddüt ederek aldım bunu. Çünkü sahibinden nokta com'dan daha önce hiç alışveriş yapmamıştım. Ee, param güvende seçeneğiyle aldım. iki bin lira fiyat verdim. Oysa ki dolap uygulamasından çok araştırdım ve üç binden aşağı hiçbir şekilde bu kameradan yoktu. Hero beş Black. Ee, ve ayrıca bundan biraz daha yıpranmış durumdaydılar. E tabi benim aldığım kişi de sağ olsun iki bin liraya satıyordu. Yani bir de doğal motor kaskında kullandığı için biraz kirliydi sadece. Temizledikten sonra geçti. Sadece bunu aldım. Yani bu şekilde orijinal şarj aleti var. Birkaç parça da aksesuar vardı.
Başka da bir şey yok. GoPro'dan sadece kalan <laughs> şu kutu varmış. Diğer orijinal kutusu yokmuş. Şimdi bunu ben hemen şeye takayım. Evet, böyle. Burada da düğmesi var. Basıyorsun. Açılıyor. Evet, düğmeye basmadan da. Bundan basınca da böyle uzama işlemi oluyor. Yani kalite olarak öyle çok da aman aman bir kaliteye sahip değil tripod. Plastik, adi bir plastik belli. Her an kırılacakmış gibi emaneten duruyor ama altmış liraya göre iş yapacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu kamerayı da açacağım. Çift ekran olarak devam edelim. Evet, şimdi başlayalım. Bundan başlayalım. Evet, bir adet kafa bandımız var. Bunu ben açmıştım aslında merak ettiğim için. Şöyle göstereyim. GoPro için, Hero beş için. Bir önceki attığım bölümde siz de görmüşsünüzdür. Cırtla GoPro şey, cırtla şu eken kamerayı alnıma takmaya çalışmıştım. O yüzden böyle bir şey aldım. Yani değişik projeler yapacağız diye düşünüyorum bununla. Kafaya takıp geri gelirken veyahut da yolda giderken tam benim gözümden yolu seyrediyormuşsunuz gibi hissetmeniz için. Yani ben iyi olacağını düşündüğüm için kafa aparatı aldım. Kamerayı kafaya takmak için. Hemen bunu şöyle kenara bırakalım. Bunu açtım daha önce ama paketi açmadım. Evet, Vision marka mikrofon adaptörü bu arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Hemen şöyle gösterelim. Çöpümüzü atalım. Bu GoPro'nun üstüne takmaya yarıyor. GoPro'nun üstüne bunu montaj edip şu kısma mikrofon takılıyor. Hemen bunu şu kameradan göstereceğim. Tam şurada gördüğünüz kısma şu şekilde takılıyor. Ne şekilde takılıyor? Güzel. Heh. Bu şekilde takılıyor. Bu şekilde takıldıktan sonra tam şu üst kısma e, mikrofon geliyor. Bunun üstüne mikrofon takmak için bunu aldım. Bu içine de e, mikrofon dönüştürücü takılıyor. İnternetten araştırdım. GoPro'larda genelde hep böyleymiş. O yüzden ben de böyle olsun istedim.
Ve böyle yapmak istedim. Şimdi bu mikrofon büyük olduğu üzere bunu anlıyorum ama hiç açmadım bunu. Mikrofondan önce bunu açmak istiyorum. Şimdi araç için kamerayı bu kadar erken alacağımı ben de tahmin etmiyordum. Veyahut da bu tarz aksesuarları. Zaten fazla bir şey almadım ama, e, gerçekten biraz, e, maliyetli oldu. Evet, bu Telesin marka GoPro için kafa bandını hepsi burada nokta com'dan seksen dokuz doksana aldım. Gayet ucuz ve bence kaliteli. Tam iç kısmında kaydırmaz yapıştırıcı var. Yani alnınıza bunu kafanıza taktığınız zaman kaydırmaz. Şu şekilde gözüküyorsa şöyle bakayım. Kaydırmayacağını tahmin ediyorum. Kaydırmaz şey var. Az önce gösterdiğim, e, mikro, mikrofon çevirici yuvası, az önce gösterdiğim mikrofon çevirici yuvası da GoPro Hero beş, altı, yedi ve sekizler için uygun. Onu da onu da hepsi burada nokta com'dan aldım. Onun markası da Vision. Vision marka. yüz kırk sekiz T L'ye aldım onu. Gerçekten küçük bir plastik için <laughs> biraz pahalı geldi bana. Evet, bunu çok merak ediyordum. Bunu çok merak eder kaldım. Mikrofon ve bunu gerçekten merak ettim. Çünkü aldığım ürünler arasında GoPro beşten sonra en fazla para verdiğim şu dönüştürücü gerçekten. Ve ben bunun araştırmasını çok yaptım ve hiçbir şekilde muadilini bulamadım. Yani muadil yok. Ayrıyetten piyasada olan T F C, e, mikrofon girişini A U X olarak, e, dönüştüren var. Ama internetten yaptığım araştırmalara göre GoPro'ları olmuyormuş. Daha önce deneyenler olmuş ve olmadığını okudum. O yüzden şöyle orijinal GoPro adaptörü aldım. Başka da yok zaten. Trio by Marintech Distrib-, Distribütör güvencesiyle iki yıl garantili bir ürün. GoPro'nun kutusu. Umarım orijinaldir. Bakıyoruz. Evet, orijinal. Arkadaki etikete de baktığımız zaman orijinal olduğunu anlıyoruz. Evet, bunun tutarı bin iki yüz on beş T L. Bunun tutarı bin iki yüz on beş T L. Bunu da hepsi burada nokta com'dan aldım.
Bunu şöyle pek zarar vermeden açmak istiyorum. Yarın bugün satmayı düşünürsem kutusuyla satarım diye. Çünkü bende kutu hastalığı var. Ben evimde bile PlayStation'ı aldığımda kutusunu katlayıp gardırobun arkasında saklayan bir insanım. Televizyon kutusunu dahi evde saklıyorum. <laughs> Bu konuda eşimle bayağı bir sıkıntı yaşamıştık ama o da alıştı artık. Eve bir şey geldiği zaman kutuları atmıyor. Bunun kutusunu kullanacağız. Evet. Yani gerçekten şöyle bir güzel bir şık kutuda ama gerçekten bin iki yüz on beş lira etmeyecek bir kutu diyelim. Ve tamamen şu adaptör. Yani tamamen bu adaptör. Başka hiçbir şey değil. Üstünde GoPro yazıyor. Orijinal ürün. Hemen bunu da şöyle takalım. Bu şekilde takıyorsunuz. Şuradan geçerse ve geçti. Bu şekilde içine sokuyorsunuz. Bunu da buradan T F C girişine sokuyorsunuz. Ve artık kamera adaptörü aktifleşmiş oluyor. Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi çö-, aslında ben, bu da mikrofonumuz. Şimdi aslında ben şimdi ben mikrofonu normalde, e, B Y M K bir alacaktım. Boya markasının. Yine aynı markadan aldım. Ama bu sefer B Y M M bir modelini aldım. Yaptığım araştırmalara göre, e, evde vlog tarzı çeken veyahut da dışarıda vlog tarzı videolar çeken birçok YouTuber'ın kullandığı bir mikrofon olarak gördüm. En azından yeni başlayanlar için. Çünkü yani birçok mikrofon var ve çok pahalı mikrofonlar var. Bunun fiyatı da birçok pahalı orijinal profesyonel mikrofonlar var. Yani ucuz olarak, e, kaliteli diyebileceğimiz Boya B Y M M bir kondenser mikrofon diye geçiyor. üç yüz altmış iki lira seksen dokuz kuruş aldım bunu. Bunu da hepsi buradan aldım. Şimdi bunu da açalım. Normalde az önce de söylediğim gibi Boya M K bir alacaktım. altı metre kablo uzunluğuna sahip. Ee, yaptığım araştırmalar sonucunda onun şöyle zaten küçük bir tüp gibi bir yeri var kabloda. O, o tüp gibi olan şey sayesinde zaten kaliteli ses verdiğini öğrendim. Ve onun içine pil takılıyor. Şimdi pil bitme derdi ıvırı zıvırı var. Bir de altı metre kablo. Ben bunu kamerayı ön cama koyacağım. Şu an beni çeken GoPro beşi ön cama koyacağım. Ön camdan beni çekecek. Bu Hero da burada kalacak. Hero demişim. Bu Eken H dokuz kamera da burada kalacak. Eğer bundan kaliteli bir görüntü alabilirsem ön tarafa, daha önce bir deneme yaptım burada gemiden inerken, ancak şunu fark ettim. Ee, ön camdan yol net gözüküyor ama iç kokpit karanlık gözüküyor. Veyahut da ayarladığın zaman yol çok aşırı aydınlık gözüküp yol gözükmüyor, kokpit net gözüküyor. Bunun ayarını yapabilirsem burada kalacak. Eğer yapamazsam buna başka bir çözüm bulup bir şekilde aynı görüntüyü alabilmeye çalışacağım. Şimdi GoPro Hero beşi de ön cama koyacağım. Ön camdan beni çekecek. Şimdi bunu ben altı metrelik kamera, altı metrelik kabloyu taktığım zaman yani bana engel olabileceğini düşündüm açıkçası. Ee, Bluetooth'ta Bluetooth'lu mikrofonlar da gerçekten çok pahalı. Şu an yani zaten olan bütçemi kameraya yatırdım. Kamera ve aksesuarlara gitti zaten olan bütçem. Yani mikrofon, Bluetooth'lu mikrofonlar gerçekten pahalı olduğu için alamadım. O yüzden kaliteli bir şey almak istedim. Çünkü daha önceki yaptığım dört videoda da gerçekten sesimden en çok şikayetçi olduğum tek şey sesimdi. Yani sesim net değildi, arabanın klima sesi rahatsız ediyor vesaire vesaire, bu tarz şeyler yaşadığım için bunun önüne geçmek için kaliteli bir mikrofon almak istedim. Bu da şöyle bir tereddütüm var. Gerçekten şimdi açınca da göreceğim. Bayağı bir büyük şu tüylü şey. Buna bir şey ket diyorlar. Ee, bu gerçekten büyük. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz. Hatta sesini de takarım. Buraya net sesi de veririm. Ee, seksen altı grammış. üç buçuk milimetre T R S ve T R R S konnektör kablo varmış. Yani özellikleri bu arkada yazıyor. Ama gerçekten ben pek anlamadığım için onlarla ilgili çok fazla detaya girmeyeceğim. YouTube'da genel anlamda bunu tavsiye ediyorlardı. Yaptığım araştırmalar sonucunda da kaliteli bir mikrofon olduğunu zannederek aldım diyelim. O gerçekten büyükmüş. İçinden kitapçık çıkıyor, garanti belgesi çıkıyor.
Ne kadar garantisi var acaba diye bakıyoruz. Büyük ihtimalle bir ya da iki yıl garantisi vardır diye tahmin ediyorum. Arkada da garantiyle ilgili herhangi bir şey yazmıyor kutunun üstünde. Bol bol kutunun üstüne markayı koymuşlar. Ön tarafta telefon, tablet, laptop yani bilgisayar, aksiyon kamerası ve normal video kameralar için uygundur diye şöyle şurada ibareler var. Üstünde zaten İngilizce, Çince yazıyor. Boyanın orijinal etiketi var. Bu ne? Kullanım kılavuzu. Evet, kullanım kılavuzu var. Nasıl kullanılacağı ile ilgili. Hmm, başka neler var kitapçıkta? Kurulumu ile ilgili anlatılan Çince yazılar var. Vesaire vesaire. Pek de bir şey yokmuş yazıda. Şu faturayı şunun içine koyalım. Yani bu videoyu izleyince hanım büyük ihtimalle beni vuracak. Vuracak beni, vuracak. Allah'ım ya Rabbim. Evet, kutu içeriğinde şöyle çok güzel deri bir çanta çıktı mikrofona. Hoşuma gitti, gerçekten güzelmiş. Üstünde boya yazıyor. İçinden kablolar çıktı. Evet. Tutturma aparatı bir adet. Bu şimdi nasıl ona sabitlenecek diye ben merak etmedim değil açıkçası. Bakıyorum. He, bu tamam. Tamam tamam tamam. Onun için yapmışlar zaten. Evet. T R S kablomuz bu kıvrımlı olan T R S kablo diye biliyorum. Yanlışsa lütfen aşağı yorumlara yazarak düzeltin beni. Bu da T R R S kablosu. Bu neymiş? Mikrofon ve telefon kısmı diyor. Smart phone kısmı, mikrofon kısmı. Bu tarafta bu kabloda herhangi bir şey yazmıyor. Yalnız benim internette gördüklerimde genelde kırmızı kablo vardı. Ben de neden siyah kablo var diye sordum şu an. Ha, o Rode, Rode, Rode'ydi galiba. Herkes onun mikrofonlarını övüyor ama gerçekten pahalı mikrofondu. Ne kadar lanet bir şeymiş bu, çıkmadı elde. Ha. Evet, o ket denilen süngerimsi, içi, içi sünger. Elinizle soktuğunuz zaman sünger ama dışı çok yumuşak bir tüy. Gördüğünüz üzere bu tam bir avuca sığıyor. Kocaman bir şey. Ve kondenser dediğimiz mikrofon, ben aslında böyle bir şey beklemiyordum. Beklediğimden biraz daha uzun. Yani ortalama şöyle göstereyim.
Şöyle uzun ve dışı metal, gerçekten kaliteli bir şey. Yani belli, elinize aldığınız zaman kaliteyi hissettiriyor size. Hemen bunu içine sokalım tamamen. Şimdi bu kablomuzu takalım. Bu buranın değil sanırsam. Bunu buraya deneyelim. Evet, bu buranın. Ve şimdi bunu mikrofonumuza takıp deneyelim. İlk önce bunu şöyle şuraya sokacağız ve bu şekilde sıkacağız. Zaten bu böyle bu şekilde hazır bir aparat. Aparatı beğendim, güzelmiş. Bunu buraya soktuktan sonra hemen şurada oturtma yeri var zaten. Bu oturtma yerine buraya sokacağız. Oturdu. Şöyle yapalım. Ve en sonda jackımızı buraya. Evet, şu an taktık. Kameramız bu hale geldi. Biraz sanki büyük oldu gibi. <laughs> Şöyle bir ışık tutarak göstereyim. Sanki biraz büyük oldu gibi. Ama güzel. Ses kalitesi nasıl bilmiyorum. Evet, şu an mikrofona mikrofon kamera açısı engelliyor mu diye baktım. Gel. Yani bence oldu. Bu tripodu değiştirmem gerek. Yani tripod, bu tripod evet bir işe yarayabilir ama elde yürürken video çekmek için bu şekilde kocaman bir şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde biraz zorlanırım. Onun için elde tutmak için sabit bir tripod veya gimbal tarzı bir şey almam gerekecek. O da artık zamanla bu tripodu kapattığımız zaman az da olsa bir tutabilme imkanım oluyor. Onunla devam ederim diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar diyelim. Ses kalitemi şu an çok merak ediyorum. Bir önceki videonun geri kalan kısmıyla şu anki kısmı arasında gerçekten çok merak ediyorum. Ee, şöyle bahsedelim. Dolap uygulamasında da vardı ama ikinci el nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Adam düzgün mü kullandı, kötü mü kullandı hiç bilmiyorum. Ee, ve gerçekten sıfır ürünle arasında çok fazla fark olmuyor genelde. O yüzden Sıfır almayı tercih ettim. Yani onun haricinde zaten GoPro ile ilgili çok araştırdım. Özellikle dolapta, dolap uygulamasında. Yani gerçekten şu benim aldığım kamera, yani aldığım adamdan Allah razı olsun. Yani bilmediğim bir sıkıntısı varsa <laughs> bilmiyorum. Ama bugün gündüz evde bayağı bir denedim. Çünkü ya elime ulaştığında bile şaşırdım. iki bin liraya aldım. iki yüz lira sahibinden nokta com'a para gü-, param güvende kısmına iki yüz liralık bir ödeme yaptım. Ee, kolay iade yapılabilmesi için. Onun haricinde güvenmiyordum. Yani kolay iade yapılabildiği için aslında sahibinden nokta com'da alışveriş yapmayacaktım ama param güvende kısmını gördüğüm için denemek istedim. Ee, ve elime aldığımda da yani bu kamerayı iki bine ben nasıl aldım? Yani gerçekten bir sıkıntısı mı var acaba diye bayağı bir kurcaladım. Güncellemesini kontrol ettim. Adam son güncellemesini yapmış. Video çekiyorum, seslere bakıyorum, video stabilizasyonuna bakıyorum. Her şey gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani şaşırdım. Allah razı olsun diyorum. Hakkı Dertsizdi galiba adı. Allah razı olsun abimden. O da Kuşadası Aydınlı'da yolladı kamerayı bana. Yani iki günde de elime geldi. Sponsor olarak almayın bunu. Sponsor değil tabii ki de sahibinden nokta com bana. Keşke olsa. yüz altı abonem var ve izlenmem yok. Bana sponsor olmaz tabii ki de. Biz kendi kendimize sponsor oluruz. <laughs> Yani dediğim gibi güvenememiştim. Ama bugün elime alınca kamerayı bayağı bir inceleyince dedim ki iyi ki de almışım. Denemek için bile olsa almışım. En kötü iki yüz liramı çöpe atacaktım. Sahibinden nokta com çünkü geri ürün, ürünü beğenmeyip geri iade etseydim iki yüz lirayı vermeyecekti. Çünkü o param güvende kısmı, uy-, param güvende kısmının, e, bedeli o iki yüz T L. Dolap uygulamasında en ucuz GoPro Hero beşte iki bin yedi yüz elli T L. Yani şu an bakıyorsanız siz de görmüşsünüzdür. Bir tanesinin zaten arka ekranı açılmıyor. Güncelleme yapınca gelir diyor. Ne kadar güvenebileceksiniz ki dolapta iade hiç yapmadım. Başıma da gelmedi. Çok alışveriş yaptım ama bana biraz sıkıntılı geldi. Onun haricinde Yani dolap uygulamasında zaten komisyon da var. Fiyat arttıkça komisyon da artıyor. yüz altmış beş lira, iki yüz lira gibi komisyonlar veriyorsunuz. Yani iyi denk geldi bana kamera. Allah yüzümüze güldü diyelim. Ucuza aldık. Mikrofonu, adaptörü vesaire aldık. İnşallah bundan sonra da güzel videolar çekmeye çalışacağım. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi sadece tır videosu çekmek istemiyorum. Bir o yüzden bu tarz bir ekipman toplama gereksinimi duydum. Şu an bana kalırsa tabii ki de birkaç daha eksiğim olabilir. Ee, şöyle söyleyeyim. Araç, araçta ışıkla ilgili sıkıntım var gerçekten. Şuradaki ışıklar tam led ışık olmadığı için, sarı yandığı için aracın içini karanlık gösteriyor. Şu an şu an mesela GoPro Hero beş Black'den çekim yapıyorum ve şu anki ışı, ışık ve görüntü açısı hoşuma gitti kameradan bakınca. Ama mesela aynı zamanda Eken'den bakıyorum. Ama Eken'deki görüntü kalitesi baktığım zaman pek hoşuma gitmiyor. Büyük ihtimalle videoda iyileştirme yapacağım onu. Burası da hep çöp oldu arkadaş ya. Bu bizim baretimiz, kettle'ımız. Tırın içinden bahsedelim bari. Şöyle biraz açalım ışıklarımızı. Yani yatacağım. Saat şu an kaç? Kaç oldu saat? Evet, bu da benim kızım. Saat iki on iki geçiyor. Cancağızım uyuyordur şimdi. Ben şu an dokuz yapacağım. Saat iki iki geçiyor. Ben şu an dokuz yapacağım. birde durdum ben. bire on iki geçe durdum. Bir saattir video çekiyorum sanırsam. Ee, sabah onda kalkıp tekrar müşteriye devam edeceğim. Şu an Eskişehir'deyim. Nereye gidiyorum ben? Afyon'a gidiyorum. Nasip olursa yarın Afyon'dan çekime başlarız dönüşümüzü. Şimdi tırın içinde yapabilirsem şunları led yapacağım. Veyahut da ayrıyetten bu tarafa bir led koyabilirsem koyacağım. Şuraya, tam şu yatak kenarına böyle bir metrelik şuradaki U S B'lerden elektrik alarak R G B led siparişi verdim. O da şu an eve gelmiş. Ben bugün yola çıktığım zaman. O da neydi?
O da nasıl bir led? Televizyonların arkasına, o da televizyonların arkasına takılan R G B ledlerden sipariş verdim. Tam o yatağın arka kısmını az önce gösterdiğim yere döşeyeceğim. Telefonda uygulaması varmış. Onu da çekmeyi isterdim bugün ama tam ben yola çıktıktan on dakika sonra gelmiş. Maalesef onu kaçırdık. Onu da arabaya taktıktan sonra eğer ki videonun çekim kalitesini etkilemezse tabii ki de onu da buraya taktıktan sonra güzel bir arka plan rengi olarak vermek istiyorum. Bakalım iyi şeyler yapacağız gibi. Hayırlısı olsun. O zaman ben biraz yatıp dinleneyim. Sabah tekrar yola devam edeceğim. Şimdiden görüşmek üzere diyelim. Bu tarz videolar görmek isterseniz, kutu açılım videoları görmek isterseniz yorumlara yazın. Talep gelirse yaparız elimizden geldiğince. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.